Siz benimsiniz. Gelin buraya.
Aşkım bu da ne? Herobrine nereden çıktın? Uzak dur sevgilimden.
Sevgilin benim.
Herobrine kız arkadaşımı bırak.
Kafası benim. Uaa! Kafasına sakın yaklaşma.
Hayır, bu olamaz. <laughs>
Kaçma dedim sana, gel buraya.
Sıkıştırmış burayı. <laughs> Kız bebek Sonic'ten ne istedin? <laughs>
Oo, bebek Sonic'i kaçırdım. Neyse ki kız arkadaşı bende. Kafası koleksiyonuma çok yakışacak. <laughs> Aa, buradan niye çıkamıyorum be?
Herobrine önümüzde.
Oğlum birazcık sessiz konuş. Maskeni tak. Şimdi onu yakalama zamanı. Gel buraya.
Siz de nereden çıktınız? Aa! Oo, siz de kimsiniz? Nasıl beni durdurabildiniz?
Hadi baba otur ben bekliyor, şunu vücut parçalarına ayıralım.
Oğlum çok dikkatli olmalıyız. Ana tek bir kesi yanlış atarsak vücut parçası kullanılamaz hale gelir.
Aa!
Şu bıçağı alalım biz.
Aa! Bacağımı geri ver!
Yürü baba yürü. Şu anda çok zayıf konumda. Bize zarar veremez.
Acele etmeliyiz. Ultimate G-Man'e şu bacağı teslim edelim hızlıca. Ultimate G-Man.
Demek geldiniz. Kaç saattir sizi bekliyordum. Herobrine'ın hangi vücut parçalarını getirdiniz?
Sadece bacağını getiremedik.
Ama merak etme. Geri kalanını da alacağız.
Al, bacağı burada işte.
Tüm parçalar birleşmeden Herobrine'ı kontrol edemeyiz. Gidin, geri kalan parçaları da alın. Baba, Herobrine baygınken geri kalan parçalarını toplayak.
Ne doğru diyorsun. Bu sürede yaralanmalıyız.
Aa! Yürüyemiyorum. Artık bacaklarım yok. O iki maskeli bücürü bir elime geçirirsem, ah, onlara soracağım. Herobrine'ın kim olduğunu göstereceğim. <laughs> Herobrine'larım çabuk gelin yanıma.
Kaptan ne oldu sana bu halinde ne?
Elinin kör oldu, görmüyor musun? Vücut parçalarımı ayırdılar. Bacaklarım yok.
Kaptan sen bu halde hiçbir yere gidemezsin. Dur, tutmama izin ver.
Bırakın, kendi başıma gidebilirim.
Kaptan zorluk çıkartma. Bu şekilde yürüyemem bile. Vallahi kurda kuşa yem olursun. Kaptan sakin kal. Şimdi seni kalene götüreceğiz.
Bırakın ulan beni. Bırakın, kendim de gidebilirim.
Kaptan gurur yapmana hiç gerek yok. Artık sen bir bacaksızsın. Seni yürümeni biz sağlayacağız.
Bacaklarımı geri istiyorum.
Ana biz Herobrine'in bacağını burada ayırmadık mı?
Tam burada uyumuştuk. Nereye gitti bu?
Köylü kardeş, burada yerde yatan bir Herobrine vardı, gördün mü? Yo, ben hiçbir şey görmedim, bilmiyorum.
Yalan söyleme, sen buradaydın.
Görmedim diyorum.
Ben bir şeyler gördüm.
Golem kardeş, ne gördün?
Anlatayım size.
Sen bana mı vurdun?
Ay, özür dilerim.
Dur Golem kardeş, o küçük ufaklık ne yaptığını bilmiyor, sen sadece söyle nereye gitti?
Buradan sürüne sürüne ilerideki kaleye gitti.
İlerideki kale mi?
Yoksa o büyük kale mi?
Ya başka kale yok etraflarda. Yürü küçük zombi. Herobrine'in kalan parçalarını eğer alamazsak
Ultimate G-Man bizi işten atar.
Gel şuraya doğru bir gidelim. O ne lan? Evin içinde birileri var, gördün mü?
Bir soysak mı, belki biliyorlardır.
Gel bir gidelim. Hey! Hı? Lan bunlar? Siz Herobrine babanın bacaklarını alan o iki maskeli. Ne? Bizi bunlar nasıl tanıdı la?
Ne bileyim la, bunların X-ray görüşü mü var ki?
Biz içinizi dışınızı görebiliriz. Şimdi Herobrine babanın bacaklarını çabuk verin.
Hiç sanmam. Geriye kalan parçaları nerede?
Siz nasıl Herobrine kralla dalga geçersiniz ha?
Aa, burada mı saklıyorsunuz yoksa?
Hadi hadi söyleyin. Ana yukarıda ne var? Ha, bu kılıç. Herobrine'ın büyülü kılıcından uzak dur.
Vücut parçalarının en önemlisi kılıç.
O kılıcı almak zorundayım. Ana nasıl alacağım ama?
Baba dikkat etsene. Ah, çok pis çarpıyor.
Şurayı kırmaktan başka çaremiz yok.
Kıydım ben.
İşte Herobrine'in özel kılıcı.
Çabuk otur içimini götürelim.
Siz nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? Olduğunuz yerde kalın. Aa! Çabuk oğlum çabuk. Kaç. Ultimate G-Man. Herobrine'in parçasını getirdiniz mi?
Ah, özel kılıcını bulduk.
Evet, al. Kılıcı burada işte. Sizden tüm parçalarını istemiştim. Bana taksit taksit parça niye getiriyorsunuz la? Gücümüz yetmiyor, ne yapalım be? Elimizden geleni yapıyoruz. Bu sizin son şansınız. Çıkın kapıya.
Ne buldun kemiğini ne yapacağız?
Görürsün kapıda. Ana helikopter.
Niye yani helikopteri kullanarak mı bulacağız parçaları?
Ne yapıyorsanız yapın. Sadece parçaları getirin bana. Öyle iyi be, tamam. Gidiyoruz hemen. Bunu uçurmak ne kadar zor böyle arkadaş.
Baba dümdüz devam et. Kale ta ileride gözüküyor.
Ne ben ne yapıyorum be? Bunu çalıştırmak da zor. Yürümek de zor. Anne keşke daha iyi bir şey vereydi.
İşte kale orası.
Ne dur la dur vurma. Helikopteri zaten canı ne? Dur şimdi şu kalenin üstüne doğru bir çıkmaya çalışacağım.
Bu helikopterin gücü çok zayıf. En iyisi buydu.
Oh be, düşmediğimize dua edelim. Ana şimdi herobrine bu kalenin neresindedir ki acaba?
Saklanmıştı bir yere.
Biz de onu buluruz. Herobrine neredesin la? Yoksa burada mısın?
Una kimse yok.
Kaptan kendine zarar vereceksin, yapma. Bacaklarımı geri almam için bu şart. Aa! Kaptan işe yaramıyor. Bacağın gelse şimdiye gelirdi. Oo, delirtme beni. Bacaklarım gelecek. Aa!
Una yıldırım sesini sen de duydun mu?
Duydum tabii. Yukarı kattan geldi. Ana! Bu Herobrine'ler burada yoktu. Siz nasıl bu kaleye girmeyi başardınız? Herobrine askerler çabuk olun. Şu iki zombiyi yakalayın hemen.
Nerede lan Herobrine? Nerede saklıyorsunuz?
Ona asla ulaşamayacaksınız. Aa!
Aa!
Demek ki çok yakınız. Aha, orada da bir tane var. Allah sana da. Ah, mermi bitti la.
Pişman olacaksınız. Herobrine Baba! Aa, uzaklaş!
Bu sesler de ne? Ha! Çocuklarım! Aha! Bacağımı alanlar işte onlar! Kokularından tanıdım.
İyi bu ya, bize zorluk çıkartma. Geriye kalan parçalarını da alacağız.
Kafanı, gövdeni neyin varsa la.
Beni buradan asla çıkaramazsınız. Adamlarım, öldürün artık şunları.
Sadece seninle biz kaldık.
Buraya asla ulaşamayacaksın ki.
İşe yaramıyor.
Ne yapacağız?
Bu gizli bir kontrolcüye benziyor. Burada bir yerde anahtarı falan olmalı.
Anahtarı mı? Boşuna ararsın. Anahtarı bulamazsın.
Sen konuşmaya devam et. Ana kutularını hazırladım. Vücut parçalarını anda bu kutuların içine koyacağız.
İnan şurada kontrolcüye benzeyen bir şey var.
Hayır! Bulmuş olamazsın! Aa!
Ne oldu canım? Şimdi uzan bakalım.
Uzak dur benden, yaklaşma!
Hiç canın acımayacak. Ayırma işlemi tamamlandı.
Bırak beni! Buna pişman olacaksın!
Geç şuraya. İşte gövdesi de burada. Gel sen de.
Hadi götüreyim şu kutuları.
Acele edelim. Ah, burası iyice tehlikeli olmaya başladı.
Başka parçası kalmadı değil mi?
Kalmadı oğlum, hepsini aldık. Otomatikman.
Getirebildiniz mi? İşte bu kutuların içinde. Çıkarın o zaman.
İşin başından beridir demek sen vardın Ultimate G-Man ha!
Tabii ben vardım. Senin kontrolün tamamen bize geçecek. Hadi birleştirin parçaları.
Şunu şuraya koydum.
Gövdesi de alta.
Çocuklar geri çekilin, işlem başlatılıyor.
Ana baba bu sarsıntı da ne?
Allah, bir şeyler oluyor.
Hayır!
Çabuk evden çık.
Ne oluyor? Hala sarsılıyor.
Sen bizimsin Herobrine. Ne oluyor lan?
Aa!
Anne içeri girmeliyiz, bir patlama yaşandı. Ultimate ben iyi misin? Sen zarar vermedi değil mi Herobrine? Ben çok iyiyim. Artık bizim kontrolümüze geçti.
Siz ne isterseniz yapmaya hazırım.
Başarmışız sonunda.
Evet arkadaşlar, bugün Herobrine'in vücut parçalarını çalıp
kendimiz birleştirdik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi,
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşçakalın.
Bye bye.